Birlikte hmm, siparişimizi alacağız. Minecraft'ta bir tane sipariş etmiştim. Onu alacağız. Arkadaşlar bir de bayram, e, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Oyun aşırı çok kasıyor lan. Neyse. Bu arkadaşlar burası Bobby server'ı. Biliyorsunuz Codeman bizi Mob Picker almıştı. Ve orada öyle kaldık. Şimdi arkadaşlar e, biz bugün şey yapacağız. Evleri size vereceğim. Biliyorsunuzdur Borolo'dan. Bakın böyle. Çünkü Borolo'nun mapinden alıp da şey yaptık. Öyle işte. Yani artık bizim evlerimize sayılır. Eski. Bakın burada şeyler var. Bu arada arkadaşlar bu map'i ben almak istemedim. Oylara göre şey yaptık. Ve onlar istedi. Burada bir tane dükkan var. Bilirsiniz. Şurada Baldi'nin özel eğitim yeri var. Ama artık Baldi'nin değil. Direkt ev oldu burası. Bakın. Burada mesela Chris'in değil de Bobby'nin de. Evet. Bobby'nin kollarını şey yapıyor. Bobby izin verdi. Bobby'de toprak kol var şu an. Burada Cemile'nin yıktıracağım zaten. Burada Coco'nunku vardı. Bunu yıktık. Burada yine atış yerleri var. N P C'ler var. Bakın buraya N P C'ler koyduk. Bunlar atış yapıyorlar ve mesela bir olay oldu mu direkt bize yardım edecekler. Şimdi bir dakika ne e, ya da hiç mi ya, gerek yok. Gelelim benim eve. Benim evin birkaç şey değişik. Bu tarafı hiç değiştirmedim. Aynı. Alt katı değiştirdim. Burada asansörle iniyor. Ben merdivenle. Burada arkada böyle. Bunlar var. Burada böyle şeyler var işte. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım. Arada bir şeye bakmak, e, video çekim şeyine bakmalıyım. Sonra kapanıyor. Bir daha video çektim mi çekmedim mi belli olmuyor. Burada arkadaşlar yatak odam. Burada bir tane daha kol araştırıyoruz. Ve e, Borolo'daki özel kol. Burada arkadaşlar birkaç item var. Böyle komut bloğudur, şeydir budur. Şimdi gidelim biz paketimizi alalım değil mi? Evet. Paketimizi alalım. Bu arada bu video kısa olacak. O yüzden yani çok uzun bir video olduğunu, olacağını düşünmeyin. Neyse gidelim paketi alalım. Bu arada arkadaşlar paket çok güzel bir yerden geldi. Çin'den. <laughs> Bir tek Çin'de vardı bu arada, o yüzden Çin'den geldi.
Neyse açalım. Bir dakika lan. Not. E bel şey belge içindir. Hediye Maybe. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Bunlar işte arkadaşlar. Dediklerim oradaki şey de aynı. Bir dakika. Bir tane bir dakika. Maybe. Oğlum lan. Nitroksin. Snow Counter. Mob Picker. Free. Bir de bolt. Oğlum ya. Kır şunu, kır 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 kır. Kır. Dur ya, bu kıramadı. Şunu da kır. Bu daha da yavaş. Hadi ya, kır şunu. Notu okuyacağım. My Bey. Arkadaşlar T'lerinizi yorumlarda yapın. Hepinizinkini okuyacağım ve arkadaşlar I am Chris on beş gitmiş. My Bey forty sekiz yüz üç. Arkadaşlar bu koordinata gideceğim ve onun Türkçesi de ben Chris on beş kırk beş My Bey'in kurucusu. Arkadaşlar on beş kırk beşlerdeyim, yani soy ağacında ben de varım. Ve arkadaşlar Chris. Chris. En tehlikeli kardeşimiz. Ama en de salak kardeşimiz. <laughs> Neyse videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bye bye.